Meral Hanım bize sizin yayın yaptığınız yere çok yakın bir yerdeki bir otelde acaba kimle ne konuştu da koşarak gitti masaya oturdu, onu söylesin bize.
Masadan kalktığı zaman mı efendim?
Evet. Onu söylesin bize. O otelde ne konuştu, orada kim vardı? Kim geldi bir şey söyledi de gitti. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ülkenin bekası için istihbarat birimlerini tabii ki bazı noktalarda bazı kişilerle görüştürür. Biliyorsunuz bundan birkaç ay önce Suriye'de istihbarat birimlerimiz Suriye istihbaratından isimlerle görüştüler. İran istihbaratından birimlerle, değil mi?
Hiç ilişkiyi kesmedi. Hep görüştüler abi.
Ha, görüştüler.
O 2011'den beri hep görüşülüyor.
Bunlar tabii ki görüşürler. Tabii ki görüşecekler bu.
Hocam çok özür dilerim ama şu
Ama şu var, yani siz tutup da bunu vay işte efendim işte seçimde şöyle oldu da korktular da zart da zurt da, ya bunlar çok hani pehlivan tefrikası bunlar ya.
söylediğiniz çok dikkatimi çekti. Akşener kimle görüştü masadan kalktığında dediniz ve geri döndü.
İşte bilmiyorum yani Sayın Meral Hanım bunu açıklasın. Biliyorsunuz Musavat Bey, Musavat Dervişoğlu çıktı ne dedi? Geçtiğimiz hafta içerisinde bu konu oldu biliyorsunuz. İşte biz seçilemeyecek aday Kemal Bey'i seçilecek aday konumuna getirmek için masadan kalktık, manevra yaptık.
Stratejiydi, evet.
Manevra. <laughs> Ya bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşlarına kumpas kurmaktır eğer doğruysa bu. Eğer doğruysa bu.
Ama sizin söylediğiniz de çok ciddi bir iddia efendim. Yani şimdi
Kimle konuşuyor? Bakın şimdi bu konuda istihbarat birimleriyle yakın olanların bazı makalelerini okudum ben, gazetelerde var. Açık açık okuyabilirsiniz. Geçtiğimiz hafta yazdılar bunları. İstihbarat birimlerimizle dirsek temasında olan bazı isimler. Siz kiminle görüştünüz orada? Kim size ne söyledi de koşarak tekrar gittiniz masaya oturdunuz ya?
bu kim?
Yavuz Bey biliyorsunuz ne dedi? Hayatımızda duymadık küfürleri 3 günde yedik dedi adam ya.
Bu tırnak içerisindeki kim? Dışarıdan bir kişi mi, isim mi?
Bilemiyorum artık. Yani o makalelere baktığınız zaman geçtiğimiz hafta yazıldı bunlar ya, gazetelerde görürsünüz. O makalelerde var. Yani buna baktığınız zaman göreceksiniz kim olduğunu. Yani.
Peki hocam, teşekkür ederim.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Yani Meral Hanım'ın biliyorsunuz Türkiye'de yabancı büyükelçilerle en çok görüşen siyasetçi olduğunun altını da çizmek istiyorum burada.